Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene av fişeği dolumu üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle kollu av fişeği dolumu makinesi kullanmak suretiyle 34 gram 4 numara av fişeği dolduracağız. Aynı zamanda kollu makina nasıl kullanılır bunu göreceğiz. Özellikle bazı kullanıcıların yaşadığı temel bir iki probleme de değineceğim ve bu suretle videoyu tamamlayacağız. Dostlar biliyorsunuz fişek fiyatları aldı başını yürüdü. İster istemez artık soruluyor abi işte şöyle fişek nasıl doldurulur, böyle fişek nasıl doldurulur. Esasında bugün itibarla sırası geldi. Sizlere bir de kollu makineyle fişek doldurayım dedim. İki tane fişeği hemen malzemeleriyle hazırladım. Ardından da hızlı bir şekilde sizlere hemen dolumunu yapıp tamamlamak istedim de ister istemez şimdi kullanıcıları yeterli seviyede bilgilendirmediğimiz zaman bir dünya soru geliyor. Bir dünyada kaynaktan arama yapmak durumunda kaldıkları için tatmin edici bir video çekebilmek maksadıyla ister istemez kusura bakmayın gene video biraz uzayacak. Bakın dostlar, bu kollu av fişeği dolum makinaları çeşitli sayılarda istasyonlarla yapılırlar. Üzerlerinde hatta işte saçma kabıdır, barut kabıdır falan öyle şeylere kadar. Üstelik çeşitli eklemeleri olan, hatta bu Ahmet Tekel Usta'nın kullanıcı dostu şeklinde de çok hoş bir tabir tarifi var. Gerçekten makul fiyatla aynı zamanda alabileceğiniz güzel bir makinedir. Bu yan tarafına hatta ve hatta matkap aparatı takmak suretiyle tek kurşun dolumunda bile kullanabileceğiniz aynı zamanda matkap standlı bir aynı zamanda dolum makinesine de dönüşebilen bir aynı zamanda av fişeği dolum makinesi. Tabii ki daha başka markalarda da var ama bu Ahmet Tekel Usta'nın kullanıcı dostu şeklinde çok güzel bir tarif. Hani yapmış bulunduğu bu makine aynı zamanda gerçekten çok makul de bir fiyatla, son fiyatını bilmiyorum. Gayet güzel av fişekleri doldurmanızı sağlıyor. Hatta bazı kullanıcılar kendilerini geliştire geliştire dolum işinde artık bu gördüğünüz istasyonları daha başka istasyonlarla değiştirmek suretiyle hatta modifiye etmek yoluna da gidebildikleri bir aynı zamanda dolum makinesi. Yani burada gördüğünüz, birazdan ayrıntılarıyla size göstereceğim bu istasyonlara ilave şu yan tarafına bir tane hatta matkap aparatı bile takılabiliyor. Ama ben onu kullanmıyorum. Pek çok videomda görebileceğiniz, şu anda elimde görüyor olduğunuz Örençelik MK2 sıvama aparatı takılmış olan bu matkap, kollu matkap standını ben kullandığım için fişek ağzı ütüleme maksadıyla açıkçası o tip bir eklentiye ihtiyaç duymuyorum. Tabii MK2 özellikle fişek ağzı ütülemede yetersiz kalabiliyor. Fakat buna karşılık kapanmış fişeğin ağzının genişlemesine de engel olabiliyor. Özellikle bu maksatla dostlar matkap ucu aparat kullananlar MK1'leri daha iyi başarılı buluyor. Çünkü MK1 özellikle fişek ağzı ütüleme başlığıdır. MK2 çok düzgün fişekler sıvayan, kapatan gayet güzel bir başlık olmakla birlikte bir de MK Master'ı çıkarttı Örençelik. Bu hem düzgün kapatma yapıyor hem aynı zamanda düzgün fişek ağzı aynı zamanda ütüleme yapıyor. Ben de yok açıkçası, gerek duymadım. Standart bakın kollu makinemizde kapattığımız fişekte bile gayet güzel sonuç alabildikten sonra yarı otomatik av tüfeğinde tabii ki bilmiyorum, ben Master almaya gerek duymadım. Dostlar, dediğim gibi hani size gelen haliyle bile gayet güzel size av fişekleri doldurabildiği için benim şahsi görüşüm hani başlıkları değiştirmeye çok gerek olmayabilir. Gayet güzel dediğim gibi dolum yapıyor ama kalanı son kullanıcının tercihi. İnternette bile zaten birbirlerine özeniyorlar ki özenilir. Biz de çok özendik zamanda. Bunlar da normal karşıladığımız şeyler. Siz bilirsiniz. Ama ben açıkçası üzerinde herhangi bir değişiklik yapmaya gerek duymuyorum. Esasında biz domuz avcıları patlamış fişeğe tek kurşun doldururken haddeleme makinesi ihtiyacından dolayı haddeleme makineleri de gerçekten çok pahalı dedim, hani ne gereği var, almışken hani şundan bir tane alalım olsun bitsin demek suretiyle hani almış olduğum bir makine. Çünkü patlamış fişek kovanına dolum yaparken kovan dibinin haddelenmesi gerekir. Av fişeği patladığı zaman dipteki şu pirinç kısım var ya, kovan dibi. Arkadaşlar bir miktar genişler. Bir miktar genişlediği için eğer ki haddelemeden bir atış daha yapmaya kalkarsanız aynı fişek kovanıyla kovanınız fişek yatağınıza o kadar sıkı oturur ki harbiyle vura vura Boş kovanı çıkartmak zorunda kalırsınız. Çok can sıkıcı bir tecrübeye dönüşür. İşte bu nedenle kovan dibinin haddelenmesi, yani genişlemiş kovan dibinin tekrar kullanılmamış sıfır fişek kovan dibi çapında daraltılması gerekir. İşte haddeleme başlığı ona yarar. Özellikle tekrar fişek doldurmak isteyeceklerin, yani patlamış fişek kovanı özellikle kullanmak isteyeceklerin özellikle dostlar yapması gereken bir işlemdir. Şimdi makineye geçelim dostlar. Bakın şurada gördüğünüz kısım işte haddeleme kısmıdır. Hem kovan dibinin haddelemesini yapar hem de patlamış fişek kapsülünü çıkartır. Ardından bir yanındaki şurada gördüğünüz kısım bu da haddelenmiş kapsülü sökülmüş boş kovana dostlar patlamamış kapsül takmaya yarar. Şimdi şurada sırayla 4 tane kısmımız var. Bakın şurada gördüğünüz ön kapama başlığıdır. Şu gördüğünüz ara kesmedir. Şuradaki son kapatma, tam şu arkadaki de çanak kısmıdır. Bu aslında fişek ağzı ütülemeye yarar da çok başarılı, hani görmediğim bir kısım ama nispeten belki faydalı da olabiliyor rahatlıkla hani diyebileceğim bir kısım. Ahmet Tekel Usta uygun görmüş. Esasında hiç işe yaramıyor da değil ama dediğim gibi kişiler profesyonelleştikçe ya yan tarafa bir tane matkap aparatı takmak suretiyle fişek ağzı ütüleme yoluna gidebiliyor veyahut kollu matkap standıyla kısacası gene ütüleme yapmak yoluna gidilebiliyor. Buradaki aparat size kısacası ayrıca bir matkap standı almak zorunda kalmamak gibi bir imkan sağlamakla beraber hani Ahmet Tekel Usta'nın özellikle çok makul de bir fiyata üstelik bu aparatı gönderebildiği söylenir. Bilmiyorum, benim ihtiyacım olmadığı için hani nasıl alırsınız, nasıl edersiniz bilmiyorum. Ama buna karşılık öyle bir imkanınız da var. Ayrıca da gerçekten kullanım dostu tarifini çok beğendim. Gerçekten hani piyasadaki eşdeğerlerine göre fiyatı gayet hesaplı gerçekten de bir dolum makinesi. Şurada AT yazar.
Bu da zaten Ahmet Tekel Usta'nın kapatma makinalarının üzerinde yazan şey. Anlatabiliyor muyum dostlar? Hani ünitelerimizde tanıdık. Ön kapatma, ara kesme, son kapatma, çanak, efendim haddeleme ve kapsül takma olarak. Dostlar şimdi özellikle daha başından sizleri uyarmalıyım. Bazı fişeklerin ağızları taşıyor, bazı fişeklerin ağızları içe çöküyor. Hatta bu yıldız kapatmada bazı fişeklerin ağızları hatta böyle nasıl söyleyeyim, hafif kavisli döne döne kapanıyor. Rahatlıkla bozuk bir kapama şekli olduğunu görüyorsunuz. Burada özellikle şu gördüğünüz ara kesme aparatı nasıl söyleyeyim size, yeterince aşağı inmiyorsa o zaman o hatayı yapabiliyor makineniz, ama bu pek çok makinenin zaten aynı zamanda sıkıntısı. Makineler doğrudan birebir hani size kusursuz fişekler dolduracak şekilde monte edilmiş olarak gelmeyebiliyor. Bu anlamda bu sefer birbirlerine sormaya çalışıyor. Ben böyle böyle bir makine aldım da işte başıma böyle bir şey geldi, nasıl çözüyorsunuz falan diye, anlıyor musunuz? Kısaca size böyle bir bilgi vereyim. Arkadaşlar şuradaki ara kesme başlığı üstünde işte vidaları falan vardır. Bunu gevşetip bir miktar böyle 2 milim 2 milim aşağı alıp ardından ara kesmenin derinliğini ayarlamak suretiyle rahatlıkla düzgün dolumlar için bu ara kesme başlığının aynı zamanda düşme mesafesini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi malzeme tedariki çok önemlidir. Bakın özellikle içindeki saçma miktarı yüksek gelirse fişeğinizin ağzı bombe yapar. Efendim saçma miktarı az gelirse bu sefer içe çöker. Bunlar hep dolumun bozukluğuyla alakalıdır. Malzeme aynı zamanda seçim hatası, özellikle de tapa hatasıyla alakalıdır. Dostlar özellikle bakın pek çoğunuz zaten deneme atışı falan yapıyorsunuz. Azıcık bir paranıza kıyarsanız gidersiniz, ondan sonra bir dolum için birkaç tane atıyorum fişek hani ziyan edersiniz, tapasını çıkartırsınız. Özellikle numune malzeme için elinizde bulunmalı. Malzeme tedarikinde özellikle o tapaların da elinizde bulunması yararlı olur. Aksi takdirde düzgün malzemeyi çünkü nasıl tedarik edeceksiniz? Dediğim gibi fişek kapatma hatalarına yol açabilen bir sıkıntılı durumdur.
Özellikle tapa seçiminiz kısacası çok önemli. Fabrikasyon fişek içerisindeki çünkü tapanın boyu sizin için çok belirleyicidir. Kaç ölçü barut üzerine ne kadar saçma kullanacaksanız artık kısacası ona göre size bir tapa gerekecektir. Av fişeği tapaları falan konusu, barutları, ölçüler ayrıca seride videoları mevcuttur. Bu kollu makinenin de ayrıca gene linkini açıklama kısmına atarım. Ayrıca rahatlıkla seyredebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum dostlar? Malzeme seçimi gerçekten zor. Kaliteli bir av fişeği için özellikle doğru seçimleri yapabilmeniz lazım. Bu anlamda birbirinize soracağınıza şu standart fabrika fişeklerinin içerisindeki malzemelere de bir dikkat edin. Özellikle tapaların ölçülerine. Hatta ve hatta ben geçmişte saçma ölçüsü olarak bile standart fişek kullanmıştım. Bakın bunu da size açık söyleyeyim. Yani ağzından hemen kesip bir av fişeğini, gramajını hatırlamıyorum. Ya BP'ydi ya Fiat yani neyse. Ondan sonra anlıyor musunuz? Hatta barudunu marudunu her şeyin içinde bırakmıştım. Bir fişeklik ziyan ettim. Ama buna karşılık hani ithal fişek sonuçta. Hemen bu tapanın şu kapçığıyla kovan arasına Japon yapışını döküp yapıştırıvermiştim. Olmuştu, bitmişti size koç gibi saçma ölçeği. Bakın ta buraya kadar gidebilen bazı acemi acemi icatlarımız bile olmuştur. Ama buna karşılık dediğim gibi fişek dolumunda esasında hassas tartı size en güzel sonucu veriyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Şimdi 34 gram 4 numara av fişeği dolduracağız. Ben barutları ve saçmaları zaten hazırladım. Hazırladığım bu fişeklerle size artık hızlı bir biçimde hemen kapatma yapacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Şimdi dostlar bir de hani yeri gelmişken videoyu daha da uzatmamak adına hemen eklemek isterim. Özellikle bakın fişeğin içinde saçma fazla gelirse ister istemez bomba yapar, dolum güzel olmaz. Saçma az gelirse bu sefer içe çöker, gene hatalı bir dolum gerçekleşir. Bu anlamda doğru tapa seçiminiz önemlidir. Çünkü düzgün bir kapatma için kısacası doğru tapayı kısacası tedarik edebilmelisiniz. Bir de özellikle bazı kullanıcılar için özellikle eklemek istiyorum. Bu yıldız kapatma da ağız fırıldak gibi böyle, tamam mı?
Dümdüz tam karşılıklı muntazam kapanmayabiliyor. Özellikle makinaların aslında kullanıcıya tüm istasyonları düzgün bir biçimde ayarlanmış olarak gelmesi gerekli ama hani o şekilde gelmeyebiliyor. Bakın, eğer şurada gördüğünüz ara kesme başlığı yeterince aşağı inmiyorsa işte o zaman doğrudur. Düzgün bir fişek kapatma haliyle tamamlayamıyorsunuz. Haliyle şuradaki vidayla bir miktar aşağı indirmek suretiyle yeterince aşağıdan bakın ara kestirmeyen başlığı ayarlayabiliyorsunuz. Bu sefer düzgün bir ağız kapatmaya tabii ki ulaşabiliyorsunuz. Gönül ister ki hani üreticilerimiz bunu da hani kusursuz biçimde ayarlayıp hani gönderseler ama ister istemez son kullanıcının bu konuda başı biraz ağrıyabiliyor. Şu gördüğünüz ara kestirme yeterince aşağı inmezse kısacası kapatmada gene düzgün bir kapamaya ulaşamıyoruz. Özellikle bu ağız kapamada, bu yıldız kapamada hafif böyle ucu döne döne iç içe geçe geçe gerçekleşen dolumlarda bu ara kesme olayına dikkat edin. Aynısı benim de başıma geldi. Şunun üzerinde bir şey vardır, somun vardır ince. O somun kadar üstünde bir boşluk vardır. Bir o kadar daha aşağı aldım ve gayet güzel bu sefer ara kestirmeler yapmaya başlayıverdi. Şimdi dostlar, daha fazla uzatmadan başlayalım. Patlamış fişek kovanımı bakın aldım. Haddeleme başlığına koydum. Bastırıyorum. Kapsül çıktı. Bir daha bastırdım. Bakın ta aşağı kadar indi. Ta dibe kadar bastırmanız lazım. Ayrıca bir de bunun bir silindiri var. Bu haddeleme işlemi doğru gerçekleşip gerçekleşmediğini görmek için benim elimde yok. Eskiden vardı bir tane, bulamadım ne hikmetse. Artık onsuz yapacağız. Zaten bu makineyle beraber gelmeyen bir kısım. Anlatabiliyor muyum? İşte burada kapsülü söktük. Kovan dibinin, pirincin, tablasının her neyse. Arkadaşlar çapını ayarladık. Ondan sonra işte bir yanında şu gördüğünüz kısımda bu sefer kapsül takma kısmı var. Kovanımı oraya koyup bastırıyorum.
Bu şekilde dikkat edin. Patlamamış kapsülü de koydum. Malzememiz zaten hazırdı hemen. Barudumu koydum. Üzerine tapamı koyuyorum. Siz bir kalemle falan da rahatlıkla bastırmak yoluna gidebilirsiniz. Şöyle dibini bir hafiften dövüp veya yan taraftan bir kurşun kalemle de dövebilirsiniz. Ben bu kapsül takma kısmına koyup bir tane daha şöyle hafiften bir bastırıveriyorum. Oluyor, bitiyor. Yani bu da böyle bir yol. Anlatabiliyor muyum? Şimdi 34 gram 4 numara saçmamı aldım. Onu da gene içine koyuyorum. Hafif bir çalkalıyorum. Arkadaşlar aynı zamanda düzgün bir kapama için 10-11 milim falan üst tarafta bir boşluk olması sizin için çok faydalı oluyor. Bu anlamda derinliğine de dikkat edin. Hatta bir parçası vardır onun da elimde yok. Bilmiyorum, göz kararıyla gözlerimizi ayarlayabiliyor herhalde, bilmiyorum. Şimdi şurada gördüğünüz ön kapatma, şuradaki ara kesme, sonra son kapatma. Ön kapatmaya koyup çok zorlamadan bastırıveriyorum. Bakın ağzını büzüverdi. Sonra şu ön kapatma, tam şuradaki ara kesme, bu sefer ara kesmeye koyacağım. Bakın dostlar, ara kesme nasıl yaptı kenarlarını. Uçlar karşılıklı birbirine bakıyor. Şu yan tarafı da içine aldı ve son kapamaya hazır. İşte fişeğiniz ara kesmede bu kadar içine girmiyorsa bu ister istemez fişek ağzı bu sefer hatalı bir doluma da dönebiliyor. İmalatınız bu anlamda tekrar söylüyorum. Ara kesme de bir hata varsa, derinlik hatası dediğim gibi ayarlamak suretiyle bu şekilde özellikle kapanan bir doluma yönelmeniz gerekiyor. Şuradaki son kapatma.
Uzun başlık. Son kapatmayı. Evet arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi fişeğe? Düz. Aynı hizada. Şurada içerideki o yıldız aparatının kenarlarının izleri var. İşte bunu yok etmek isteyen avcılarımız matkap ucu aparatla fişeğin ağzını ütülerken şurayı da içeri doğru kısacası kavisli bir biçimde biraz alır. Rampadan fişek rahat kayabilsin diye aynı zamanda işte o zaman şu ezikleri de yok ediyor. Ya dikkat edin bakın fişeğin ağzı dümdüz kapandı. Şu arkadaki o çanağı da hani koyalım, bir adet yerini bulsun. Hani evet, ağzında hafif bir kabarma oluşursa işte o kabarmayı alabiliyor. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel oldu. En son olarak ara kesme başlığına bir tane daha eğer bastırıverirsek sanki bazen belki biraz daha mı güzelleşiyor, <laughs> ne oluyor bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum dostlar? Gerçekten fişeğimiz şu haliyle bile gayet güzel oldu. Yarı otomatik av tüfeklerinizle rahatlıkla çalışabilecek durumda. Hani çok da uğraşmanıza gerek yok. Siz bakmayın, ben gene de bu başlıkların altına, istasyonların altına koyuyorum dikkat ederseniz de. Yani kısacası önce ön kapama, ardından ara kestirme, ardından son kapama yaptık. Bir de çanağı bu şekilde bir bastık ve fişeğimiz hazır. Burada önemli olan dostlar içindeki saçma miktarının doğruluğu ve saçma miktarının doğruluğuyla beraber kullanacağınız barut hakkına uygun doğru tapa. Aksi takdirde gerçekten doğru düzgün diyebileceğimiz bir av fişeği doldurabilmeniz zor.
Ayrıca bir de matkap ucu aparatıyla ütüleme de yapabilirsiniz. İyice artık kusursuzluğa kadar ulaşırsınız. Dediğim gibi makinamız çok güzel kapatıyor. Haliyle bilmiyorum istasyonlarda değişikliğe bence gerek yok ama son kullanıcının takdirini de tabii ki artık ona da karışmıyoruz. Anlatabiliyor muyum dostlar? Özellikle belli bir fişek kapama hatası anlamında ara kesmeden kaynaklanabilecek bir hatayı da özellikle sizlere dile getirdim. Özellikle içinden çıkan makinayla beraber 4 tane beyaz plastik başlık var. Bir tane 8'li, 2 tane altılı, bir tane de çukur başlık beyaz plastiklerle. Bunlar içerisinden kalın dişli altılı başlığı şurada gördüğünüz ön kapamanın içine koyuyorsunuz. Bunu döndüre döndüre çıkartıp ondan sonra, çünkü takılı gelmiyor, dolduracağınız fişeğe göre değişeceği için hani siz tercihan, ben biliyorum altılıyı tercih edeceksiniz ortalama olarak yerli fişekler itibariyle zaten içine koyup kapatıyorsunuz. Ondan sonra da altılı yıldız kapamaya geçiyorsunuz. Sekizliler, özellikle sekizli kapanmış Avrupa fişekler mevcuttur. O fişeklerin bakın kovanlarını kapatırken ince dişli artık altılıyı bilmiyorum, henüz kullanmaya ihtiyacım olmadı. Gönül ister ki ihtiyacım olsaydı da onda şu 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 fişeklere kullanın diyebilseydim. Ha ben kullandım açıkçası şu fişekler için de hani bence problem çıkartmıyor. Siz bilirsiniz de kalın dişli biraz daha hani dişleri sağlam gibi geldi gözüme, o açıdan ben kalın dişlisini tercih ettim. Anlatabiliyor muyum dostlar? Dolduracağınız fişeğe göre kısacası başlık seçiminizde bulunmakta. Onu da o şekilde ayarlayın. Ardından da gerçekten keyifli, güzel av fişekleri dolumları yapın. Evet dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Kendi tarzımda tatmin edici ama ne yazık ki gene uzun bir video ile karşınızdaydım. Yüksek müsaadenizle daha fazla uzatmadan haliyle bu videoyu bitirmek istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belası günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.